Peygamberimizin sünnetine uymak, yani İslamiyet'i yaşamak gerçekten çok kıymetlidir, çok değerlidir. Bilhassa özellikle fesad-ı ümmet zamanında, ümmetin bozulduğu, ümmetin İslami hayatı tam yaşamadığı zamanda, şu andaki zaman gibi sünnet-i seniyenin küçük bir adabına, sünnet-i seniyenin küçük bir adabına, adabına müraat etmek, riayet etmek, küçük bir adabını yaşamak ehemmiyetli bir takvayı, Allah'tan korkuyu ve kuvvetli bir imanı ihsas ediyor. Yani gerçekten tutuyorsun, terk edilmiş bir yazı yazıyorsun değil mi? Demek ki kuvvetli bir imanın var ki, Allah'tan korkuyorsun ki bu yazıyı yazmak ile o sünni sevabı kazanmaya çalışıyorsun. Mesela çevre, mahalle baskısı olarak bütün sınıftaki arkadaşlarınız hepsi namazsız, niyazsız. Okuldaki çevreniz yine bozuk, hepsi bozuk. Bunlar İslamiyet'i yaşamaz iken siz tutup da o çevrenin baskısına rağmen namazınızı kılarsanız, ibadetinizi yaparsanız, bak yüz şehidin sevabını kazanırsınız. Bir kadın mesela sosyete bir çevrededir ama İslamiyet'i öğreniyor, anlıyor. Bakıyor ki İslamiyet'i yaşamak çok önemli, yaşamak lazım. O kadın tutup da bütün çevrenin baskısına rağmen ne yapıyorsa, örtünüyorsa, tesettüre giriyorsa, dinini muhafaza ediyorsa, İslami hayatı yaşıyorsa, e, elbette yüz şehidin sevabını alır. E bir ticaretçi adam çevreye hep faize bulaşmış, ona bulaşmış, buna bulaşmış. E o ne yapıyorsun? Yani haramdan kaçınmak ile halal dairesinde yaşamak için e, elbette halal daire yani ticaretine, ticaretine haramı katmadan, faizi katmadan kazancını halal dairesinde kazanmaya çalışıyorsa, harama girmiyorsa demek ki bu adamın gerçekten Allah'tan korkusu var değil mi? Demek ki bu adamın kuvvetli bir imanı var. Her hususta düşününüz. Ey arkadaşlarınız, genç arkadaşlarının her birisi ne olmuş? Bir sevgilisi var, bir arkadaş edinmiş, bir kadını arkadaş edinmiş. Ya bu yani dünya cennetinde cehennem hurileriyle arkadaşlık etmek demektir. Çünkü bu kadar günahı işleyen, açık saçık olup bu kadar yani Allah'a isyan eden, yani İslami hayatı yaşamayanların kalkıp da dünyada bu hayatı yaşarken e, elbette bedelinde Allah affetmezse cehenneme gidecek. E cehenneme gittiği zaman ne oluyor? Dünyada huri gibi yaşıyor ama cehennem hurisi. Cehennem hurisi yaşıyor. E çevre arkadaşlarının hepsinin bir sevgilisi var. E siz tutuyorsun onlar, siz demek ki adam değilsiniz, insan değilsiniz dedikleri halde yani böyle bir zamanda sevgilisizlik, sevgilisiz mi yaşanır gibi baskılarla siz onlara uymayıp, onları yani o gibi arkadaşları edinmeden, sevgililere takılmadan Allah'a takılırsanız, Resulullah'ı severseniz, Allah'ı severseniz e, elbette yüz, yüz, yüz şehidin ecir ve sevabını kazanırsınız. Yani. Kazanırsınız bunu. Hiç şüpheniz olmasın.
Cenab-ı Hak hepimizin yardımcısı olsun. Bak kardeşlerim, ben bunları size söylüyorum. Olan, olanı bu. Olanı bu. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin.